Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 2021 yılında burçları neler bekliyor sorusunun cevabını sizler için hazırladık. Videoya geçmeden önce siz de burcunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz. Oğlak Burcu. Size beklediğiniz değeri vermeyen kişilere elveda dediğiniz bir yıla giriş yapıyorsunuz. Kova Burcu. Yaş olarak, statü olarak ve unvan olarak sizden yüksekte olan kişilerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Hırslı bir yılınız olacak. Balık Burcu. Kaygılarınızı çözeceksiniz. Kalbinize dokunan kişilere sıkıca sarılacak, kıymet bileceksiniz. Koç Burcu. İkili ilişkilere karşı daha az sert olduğunuzu hissedeceksiniz. Hem duygularınızı hem de mantığınızı dengeli kullanmak isteyeceksiniz. Boğa Burcu. Yeni yılda başkalarının dertlerine odaklanmaktan çok kendi kişisel yaşamınıza odaklanmak isteyeceksiniz. Bunu hak ettiniz. İkizler Burcu. İçinizdeki istek, tutku ve azmin arttığı bir yıla giriş yaptığınızı 2021'in ilk günlerinden itibaren güçlü bir şekilde hissedeceksiniz. Yengeç Burcu. Görev bilinciyle hareket ettiğiniz 2021 yılında size uymayan ve hayatınıza ters gelen bütün noktaları törpülemekten geri kalmayacaksınız. Aslan Burcu. İçinde bulunduğunuz ortamdan tutun da dinlediğiniz müzik tarzına kadar değiştiğinizi siz de fark edeceksiniz. Başak Burcu. Kendinizi ve yaşam standardınızı yükseltmek istediğiniz bir yıla merhaba diyorsunuz. Terazi Burcu. Karakterinizi ortaya çıkardığınız, farkındalığınızın artacağı bir yıl sizi bekliyor. Akrep Burcu. Aklınızda gerçekleştirmek istediğiniz bütün olaylar için sağlam destekler alacağınız bir yıl olacak. Yay Burcu. Hayata dair verdiğiniz emeklerin karşılığını 2021 yılında almak isteyeceksiniz. Mantığı seçmekte fayda olacak. Evet arkadaşlar, sizler de burcunuzu ve beklentilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.